Merhaba çocuklar. Benim adım Ayı. Ben büyük, kuvvetli ve kocaman bir hayvanım. Yumuşak tüylerim ve kocaman burunlu yüzümle tanırsınız beni. Genellikle ormanlarda veya dağlık bölgelerde yaşarım. Hem kara ayılar hem de kutup ayıları olmak üzere birkaç farklı türüm var. Benim en dikkat çekici özelliğim muazzam gücüm ve keskin pençelerimdir. Bu güçlü pençelerle avlanırım ve aynı zamanda yiyecekleri bulmak için toprağı kazabilirim. Ayrıca, kuvvetli pençelerimle ağaçlara tırmanabilirim. Ayılar genellikle yalnız yaşarlar. Kendi bölgelerini korur ve diğer ayılarla pek fazla etkileşime girmezler. Ancak, bazen yiyecek bulmak için bir araya geliriz. Ben ve benim gibi ayılar genellikle etoburuz, yani etle besleniriz. Ancak, bazı türler otobur da olabilir ve meyve, bal, balıklar veya hatta böceklerle besleniriz. Yiyecek arayışında birçok farklı yöntem kullanırız ve koku alma duyusunu sık sık kullanırız. Ayılar genellikle kış uykusuna yatarlar. Soğuk kış aylarında yiyecek bulmak zor olabilir, bu yüzden genellikle kış uykusuna yatarız. Bu süre boyunca vücudumuzun enerji harcaması azalır ve uyku halindeyken yiyecek arama ihtiyacımız da azalır. Umarım ayılar hakkında öğrendiklerinizden keyif aldınız ve onları daha yakından tanımak istiyorsunuzdur. Unutmayın, doğadaki her canlıya sevgi ve saygı göstermek çok önemlidir.